Oy, Berilius. Oğlum ne oluyor lan? Niye ölmüyorsunuz? Sanırım bu oyun pistole kalacağız gibi geliyor ama hadi hayırlısı. <clears throat> Sanırım bu taraftaki herkesi öldürdüm. Güzel oldu. Aa şey, pompalı ucu vardı. Neyse. Test iki kaç? Daha iyi. Aa bu daha iyi. Araba varsa başlarız abi böyle ya. Çok mühim değil. Çok aşırı loot'a ihtiyacım yok. Doğru hamlelerle bu loot'ta oyuna başlatır. Başlarız.
İlk mermi nasıl şurada patladı ya, baksana. Bir böyle bir santim yukarıda olsa çocuk beyni patlayacaktı. Sanırım dikey de ayakta sprey için çok iyi ya. Bilemiyorum şu an. Ayakta sprey atmak gereken pozisyonlar oluyor çünkü arada bir. Ve dikey yani onun da şeyi. O dikey sayesinde atabiliyorsun. Sniper bunda mıydı? Sniper bunda değildi de. Oğlum ne oluyor lan? Değil mi? Dikey akar ya. Ucu bile yok. Sprey dümdüz gidiyor. Ve sprey ayakta atıyorum yani oturmama bile gerek yok. Şimdi iki x'ini de biraz test edeceğim. Ondan sonra yüksek ihtimalle iki x devam edeceğim abi. Böyle yani önemli bir şey bu. Silahını niye almadın kanka? Flare'ın mermisini aldın, silahını niye bıraktın? Güzel oynuyoruz ya.
Kötü inventory'm var şu anda. Şu an daha tatlı oldu. Bir de D B S'i alalım. Lan sen nereden çıktın oğlum? Bot herhalde bu. Yok abi, dikeyle ayakta ayakta sprey atabiliyorsun ve önemli bir etken yani dikey işte. Hani oturarak sprey atıyorsun zaten ama ayakta sprey daha önemli ya. Pembe de onu pek yapamıyorum ben. Neyse bunu bir, ben bir sorup soruşturayım da. Bununla ilgili bir şey yapalım ya. Karar verelim yani. Böyle birkaç gündür cebelleşiyorum. Dikey mi pembe mi, dikey mi pembe mi sorusuna cevap arıyorum da. Lan o ne? Lan gitsene. Oğlum niye gitmiyorsun? Uğraştıracak bir silah vermesin de. Yani bu olur. Abicim ne baydım belli değil. Tamam hadi öldür hadi. Hadi vur öldür bitsin anasını satayım. Taktı kafayı, öldürecek Toki'nin içinden beni ya. Oğlum kaç kişi backstep atmış lan oraya? Yuh. Bir S L R, bir M iki yüz dokuz, bir Kar doksan sekiz. Yuh.
Sanırım bana sıkan şu uçan adamındı ya. Bir daha baksana kanka. Gel mi gel. Gel gel sıra sende gel. O ne lan? Sanırım binanın içine başkası gelmiş. Yüksek ihtimalle öyle olmuş.
Allah Allah. Yani normal vest koyalım da şunu vuralım ya hızlıca. Ya da direkt bu fight'ı hiç almıyorum çünkü burası karışacak. Ben direkt dışarıda milleti avlamaya devam edeyim. Airdrop'tan da temiz vestimizi alalım. Ulan gördüm. Bomba atacak, bir atsın da bir rahatlasın. Oğlum nerede lan? Ha. Evin içine girmiş ya. Ben dedim flank falan atar sağdan soldan bir yerden. Çok pasif oynamış. Aa, ben burada kill kaybediyorum. Ben burada kafayı yiyeceğim birazdan.
O ne lan? Şey değilmiş abi. Yanlış görmüşüm. Adam sandım da başta. Değilmiş abi. Bir daha tekrar karşıya yüzmem lazım. Daha bunu sessizce yapabilirsek çok iyi. Bu ev, evdeki çocukları salalım ya. Takılsın onlar. Güzel oyun dönüyor. on bire yirmi yedi kimse de ölmüyor ha. Oğlum millet cidden kafayı yemiş ya. Şu safe'de Rozon içinde beklemek. Tertemiz delirmişler. İyi birader bekleyiverin hadi. Hayırlı bekleyişler. Hadi be oğlum. Lan öldü be. Sonuncu da pimini çektiydim. Hmm.
Hadi be oğlum, bir tane denk gelsin öldürsek. Geldi. Nice shot buddy. Dur lan, bunun mermisini değiştirmemişim ben. Kanka tamam hadi git la. Evde değilsin oğlum. Bas git. Öldürmedik işte. Hala dönüyor mu orada o? Canına susamış bu çocuk ya. Allah'tan tokiler boş. Yani inanılmaz. Tokiler safe'in içinde ve boş. Çok garip bir his. Ne oluyor lan? Hay ah ya Rabbi. Helal lan sana. Teker çocuk seni. Bunun aynısını bana yapsana. Bir teker aldı ya. Çok bir şey değil yani bir teker. Bomba gelir mi lan? Lan niye buraya smoke atıyorsun oğlum? Her safe'de değil ki bu çocuk.
Oğlum var ya aslında dediğim mi? Burada oynanır ya. Burada burada bir şey değil mi? Çok fena oynarız hem de. Eğer bir arkalanmazsak şu taraftan. Sanırım oralar da boştu. Bütün oyunu oynarım gibi geliyor burada. Ama bir dakika falan sabretmemiz lazım. Sabır. Yok abi. Sabredemem. Oğlum bu ne yaptınız lan, arabanın içinden geçmişler. Şu ağaçta mıydı lan? Hangi ağaçta olduğunu şaşırdım. Uf, işte bu çocuk işte benim derdim. Oğlum öl artık lan. Teşekkür ederiz. Agam ben şu elli tane vurduğum çocuk da oraya kadar koşabildi ya. Ulan iki x. Herkes koşabildi abi istediği yere. Yani bu kadar hit yemesine rağmen M K ile.
Bence geç gidelim ya sol tarafa. Önce sağ vurup sonra smoke'la gideriz. Bir tane daha smoke var, her türlü koşarım ya. Ay ay. Yani hadi abi, hadi koş artık ufaktan. <laughs> Sonunda karar verdi abi. Ben öleceğim dedi. Tebrik ediyoruz arkadaşlar, alkışlıyoruz. Bak şu çocuk gibi olun ya. İki mermide ölüyorsunuz ne güzel bak. Bir tane M K tamam bitti işte. on yedi tane mermi alıp ölmemek ne birader? Şimdi şurada bir yerde loot vardı. Oğlum <laughs> bir şey değil mi? Zor zamanlardan geçiyoruz şu an. Güzel güzel güzel. Safe var mı? Şurası safe mi? Yani A W P ile bütün mermileri deneyelim. Vurabildiğimiz kadar hasar vuralım. En sonunda M K ile çekip öldürelim. on beş mermisi var zaten. Buraya doğru koşması lazım. Bir tane tuttursam okey. Nasıl görüyor beni? Ben görmüyorum onu.
Bir tanesinde sonuncuyu saklayacağım. Ha, güzel. Yetiyormuş mermi. Yani dedim yetmeyecek, yani yetecek yetmeyecek ama neyse ki tek atınca ölüyorlar. Abi headshot atınca ölüyorlar ya, hiç sorun yok. Gerçekten headshot atınca öldürüyorsun. G G abi, elinize sağlık, izlediğiniz için çok teşekkür ederim ama son bir duyurum var. Biliyorsunuz artık elli bin kere söyledik ama tekrardan söylemem lazım. P U B G nokta com'a giriş yapıyorsunuz abi. Sağ yukarıdan login diyorsun. Facebook, Twitter, Discord herhangi birinde giriş yapıyorsun. YouTube çok önemli abi. Yapmadıysanız yapın artık. Hani ya, bilmeyen kalmadı herhalde. Twitch siz de buradasınız, siz de biliyorsunuz. Steam hesabınızı bağladıktan sonra oluşturucu taktik programı ten K Days gönder diyorsun abi. Ödüllerini topluyorsun. Sanırım şu anda Golden M dört de geldi. Bunlar da pazarda. İnşallah yakında bizim de gelir iş. G G's. Yorumlarınızı ve like'larınızı unutmayın.